Suriye'nin orasına burasına yuvalanan siyaset, Siyonist alçaklık, suyu bulandırmak, iç bütünlüğü yıkmak, iç bölümleri kışkırtmak için her yola tevessül ve teşebbüs halindedir. Halep'in Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahallelerinin içine alan çatışmalar her açıdan düşündürücüdür. S D K, Y P G yanlış üstüne yanlış yapmıştır. Halep oradaysa arşının Şam'da olduğu netleşmiştir. Trump ise ayaküstü bunları satmıştır. Şu gerçeği tekrar vurgulamakta yarar olacaktır. P K K'nın örgütsel varlığı feshedilmiş, silahlar bırakılmıştır. Bu terör örgütünün uzantısı olan S D G, Y P G'nin de akıbeti aynı olmalıdır. Bizim için yegane geçerli olan İmralı'nın yirmi yedi Şubat çağrısı barışa ve kucaklaşmaya davettir. Üstelik bölücü terör örgütünün bütün yapılarını bağlamaktadır. S D K ve Y P G bundan bağımsız değildir. Olması da mümkün değildir. Görünen gerçek aynısıyla şöyledir. Özellikle Mazlum Abdi isimli terörist, Siyonizmin yandaşıdır. İsrail'in kuklasıdır. P K K'nın kurucu önderliğine saygısız ve sadakatsizdir. Hiç kimse, bilhassa DEM Parti, Halep'te Kürt kardeşlerimize saldırıldığını, kanlarının döküldüğünü söylemez, söyleyemez. Söylese bile bunun inandırıcılığından bahsedilemez. Kürt kardeşlerimizin kanı bizim kanımızdır. Acısı bizim acımızdır. Halep'teki sivilleri canlı kalkan yapan, masumların arkasına saklanan, onları ölüme sürükleyen S D G ve Y P G'dir. Çok şükür Suriye ordusu sivilleri sabırla tam tekmil halinde tahliye etmeyi başarmış, onların kılına bile dokunmamıştır. DEM Parti yetkililerinin Türkiye'yi uyarıyoruz diyerek başlayan söz ve açıklamaları S D G ve Y P G'yi aklama ve arkalama niyetleri hakikaten çok üzücü ve sorunlu bir dildir. Terörsüz Türkiye'nin adım adım gerçekleştiği bu bir süreçte her türlü fedakarlık yapılıyorken birdenbire Halep gerekçesiyle sokaklara, dök-, sokaklara dökülmek, sivri dile saplanıp kalmak, Diyarbakır'dan İstanbul'a kadar meseleyi bağlamından koparıp istismar etmek hiç kimseye bir şey kazandırmayacaktır. Bilinmelidir ki Türk'ün kanı Kürt'e, Kürt'ün kanı da Türkiye haramdır.
Çünkü biz kardeşiz, biz kader ve keder ortağıyız. S D G Y P G'nin Ankara'ya davet edilip müzakere edilme, edilme, istenilmesini istemek ya aceleye geçirilmiş bir açıklama veya meseleyi kavrayamayan ve gerçekleri göz ardı eden bir akıl tutulmasıdır. İsrail'in güdümündeki terör örgütüyle pazarlık nasıl olacaktır? Türkiye Cumhuriyeti böyle bir zillete nasıl olay onay verecektir? Muhatap bellidir. P K K'nın kurucu önderinden başkası asla değildir. DEM Parti'nin Türkiye Partisi olma yönündeki demokratik ve dengeli mücadelesini görmekle beraber eski hastalıkların tekrar ve zaman zaman bir kez daha nüksetmesinin sorumluluk ahlakıyla çatışacağını düşünüyorum. Hatırlatmam mazur görülsün. Fakat bu parti Türkiye'nin partisidir ve bu haliyle Türkiye'ye parmak sallaması asla ve kat'a meşhur, masum ve makul görülemeyecektir. Halep'te sükunetin tesisi sevindirici bir gelişmedir. Suriye'nin siyasi ve toprak bütünlüğü muhakkak korunmalıdır. S D G, Y P G'nin muhatabı Suriye Cumhuriyeti Devleti'dir. Nihayet on Mart mutabakatının zamanı olsa da karşılıklı uzlaşma, yapıcı görüşme ve müzakerelerle İmralı'nın da çağrısı olan entegrasyon süreci tamamlanmalıdır. Tarih ve coğrafyayı birbirine bağlayarak barış kuşağının sıcaklığı milletimizin ve bölge halklarının bahtını ve yolunu açacaktır. İnancımız, irademiz, ümidimiz ve hedefimiz de bu şekildedir. Uyuyan vicdanları deyim yerindeyse çekiç darbeleriyle uyandıracağız. Çoğulcu cehaletinin tutsağı olanları mutlaka aydınlatıp ikna edeceğiz. Türk'ün kaderi Kürt, Kürt'ün kaderi Türk'tür diyeceğiz. Eli silahlı, eli kanlı, vicdanlı, lekeli, kalbi nasırlı teröristleri aramızdan çekip çıkartacağız. Türkiye'mizin ve bölgemizin telafisi mümkün olmayan bir yıkıma sürüklenmesini önlemek hepimiz için bir milli görevdir.
Herkes üstüne düşen sorumluluğu siyasi hesapları bir kenara bırakarak yerine getirmelidir. Biz herkesi Türk milletinin vazgeçilmez bir evladı olarak görüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi milletimizin her evladına kapısını açıyor. Bu topraklara vatanım diyen herkese ocağını açıyor. Bu insanlara milletim diyen herkese kucağını açıyor. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı bu bayrak benim, bu ülke benim diyen herkese gönlünü açıyor. İçinden geçtiğimiz hassas ortam tahrik ve kışkırtmalara açıktır ve müsaittir. Bu nedenle önümüzdeki süreç dikkat, sağduyu ve akıl gerektirmektedir. Türk milleti müsterih olsun, gönlünü geniş tutsun. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı çatışma için değil, kardeşlik için vardır. Ancak milli varlık ve, te ve tehlikeye düşerse gereğini yapmaya da hazır olduğumuz kesinlikle unutulmamalıdır. <clears throat> Bayrağın gönderden indiği yerde bin yıllık kardeşliğin katledilmek istendiği anda maldan, mülkten ve candan vazgeçmeyen bin kere namerttir. Bu bizim Türk tarihine olan şeref borcumuzdur. Türk milletine olan namus borcumuzdur. Bu vatan sahipsiz değildir. Bu aziz millet çaresiz değildir. Bozgunculara, yıkıcılara fırsat vermeyeceğiz. İsta, ismirta, istismarcılara itibar etmeyeceğiz. Tahrik ve tertiplere dikkat edeceğiz. Tek bir ses, tek bir nefes olacağız. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı Türkiye için vardır. Türk milletinin birliği, kardeşliği ve mutluluğu için vardır. Türkiye var olduğu sürece Türk milletinin emrinde ve hizmetinde olacağız. İhanetlere karşı dikkat edeceğiz. Fitnelere karşı uyanıklık göstereceğiz. İstismara karşı temkinli olacağız. Tahriklere ise sabır, şuur ve azimle karşı koyacağız. Türk milleti ilelebet var olacaktır. Çünkü kendisini onun bekasına adamış sevdalıları vardır ve alayı da buradadır. <clears throat>